Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu için Eylül ayı bakımı yapıyorum canım benim. Bakalım Eylül ayı sizlere neler sunacak. Şöyle bakıyorum. Kaldıralım. Evet. Öncelikle canım benim şöyle bir aydınlanma görebiliyor musun? Streslerin, sıkıntılı durumların kalkma halini yaşayacaksın. Böyle yarım kalan şurada iki tane işim var. Sonradan akıp geliyor içeri doğru, gördün mü? Yani artık bir beklentiden çıktıktan sonra bu işin kendiliğinden oluverecek gibi. Yani sen bu noktada bekleyişi bırakmış olabilirsin. Yaptığın bir şeyin sonucunun iyi gelmeyeceğini belki düşünüyor olabilirsin ama bak burada hane içerisine kadar bir haber geliyor ya da yaptığın iş tamamlanıyor olabilir. Bundan sen biraz ümidi kesmiş gibi çıkmışsın canım benim. İki kişi böyle karşılıklı bir görüşme yapıyorlar. Bu sevdiğin kişi olabilir ya da işte bir kişiyle görüşmek istiyorsundur, bazı konularını halletmek istiyorsundur, destek almak istiyorsundur canım benim. Burada görüşmen tamamlanıyor. Yani bu iki insanın önü arkası da böyle aydınlık çıktığı için görüşme kötü geçmeyecek demektir. Görüşme iyi geçecek demektir. İçsel bir sıkıntı halin mevcut olabilir. Bir sıkıntı da olabilirsin. Kendini huzursuz, yalnız, ne yapacağını bilemiyor şekilde hissediyor olabilirsin. Bu biraz da sana bağlı gibi. Bazı şeyleri çok büyütüyor olabilirsin. Bazı şeyleri çok kafana takıyor olabilirsin. Stresle böyle başa çıkamıyor gibisin ama burada hangi konuyu çok kafana takıyorsan bak burası bir kafa, kafada bir sürü düşünceler. Bunları silip atacaksın. Şuradan bir insan sana bir kuş uçurmuş, görebiliyor musun elinde? Bir haberi var. Bu haber senin önceden beri beklediğin bir haber olabilir. Hane halkı bir şeyler için böyle oturmuş konuşuyorlar. Bir işin halledilmesi için bir yol arıyorlar canım benim. Karşıdan gelen haberle birlikte böyle toplanılıp bir yola çıkılacak olabilir. Artık biraz daha böyle netleşen zamanlar. Baş ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Baş bölgenizde özellikle iki tane böyle şişlik çıktı canım benim. İki tane sıkıntın olabilir. Biri ev içiyle, biri işle alakalı olabilir bu sıkıntıyı.
Şu tarafa bakıyorum, bir dağ çıkmış, kocaman bir dağ. Dağ uzakta olan yakınlarının özlemi demektir. Canım benim, uzakta olan çocukların, eşindir. Bilmiyorum, böyle hasretini duyduğun kimselerdir. Onlarla kavuşma hali meydana gelecek. Bir fincan görebiliyor musunuz? Şurada bir fincan. Fincan böyle yarısı, pardon fincan değil canım, çay bardağı diyeyim. Çay bardağı. Altı dolu, üstü dolu şekilde çıkmış. Hatta kapalı bir kutu gibi de çıkmış. Burada yarısı boş, yarısı dolu olarak çıkmış. Sen biraz daha olumlu düşünecek olabilirsin. Birazcık daha pratik fikirlerle böyle işlerini halledecek olabilirsin. Dolu tarafını görmeye çalış demek. Kendin canını sıkıyor olabilirsin. Şöyle süzdüreyim sizler için. Şöyle koyalım canım benim. Evet. Canım benim, şöyle mahkemelik bir olayın olabilir. Halen davası süren olayların var gibi. Buradan güzel temiz bir kuş uçup gelmiş. Uzun süredir peşini bırakmadığın bir iş. Eylül ayında artık sonuçlanıyor. Güzel bir olay yaşanacak bu sonucunla ilgili. Güzel bir haber, temiz bir haber geliyor. İçini kararttığın şeyler var. Ortası birazcık böyle görebildiğin gibi böyle yoğun çıktı. Maddi sıkıntılar olabilir. Manevi sıkıntılar, sağlık sıkıntıları, çocuklarınla alakalı böyle canım benim sıkıntılar içerisine düşmüş olabilirsin ama yönünü başka bir tarafa çevireceksin. Ve sen birazcık böyle kendine döndüğün zaman bu işler böyle, bu sıkıntılar teker teker yok olacak gibi. Şurada bir ayı kafası çıkmış. Ayının burnundan da böyle sanki zincirlerler ya canım benim, böyle halka takarlar ya. Bir insan burada yanlış bir iş yapıyor olabilir. Oynatılıyor, bazı oyunlara gelecek olabilir. Yaptığın işlerde başarı sağlamak için çok dikkatli olman lazım. Maddi bir ziyan, maddi bir kayıp yaşanabilir. Böyle alım satım konularınız olabilir, başka maddi boyutlu işlerin olabilir. Kandırılabilirsiniz canım benim, aman dikkat edin. Orada oynatılan bir insan var. Bazı işler şakaya gelmez derler ya. Onun için biraz yaptığın işlere dikkat et. Altta ama şöyle kanatlı bir melek. Yani yaptığın işte yardım alacaksın. İlahi boyutlu bir yardım olabilir. Hani dualarla yola çıktın, dualarla başladın, şu işim tamamlansın dedin. Burada o desteği alıp bu insanlara kanmamak var.
Olayınızın gidişatının değişmesi var canım benim. Sanki böyle çıkmış. İç aydınlanması, iç huzur geliyor. Şuradaki bir aydınlık hilal resmi görüntüsü var. Artık iç huzur yerleşecek olabilir. Soru işareti var, F harfi var, R, K, M harfi var. Gideceğin bir yer için endişeleniyor olabilirsin. Başlanılan bir olayın içinde bu harfler olabilir. Belki de bir insanla böyle bir kafanda soru işareti varsa 3 rakamı çıkmış. Eylül'ün 3'ü 13'ü gibi işleriniz halledilecek canım benim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın.